E Y T'de yeni küme oluştu. bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki, iki bin sekiz yıllarına dikkat, kırk sekiz yaşta emeklilik geliyor. E Y T düzenlemesinden faydalanamayanlar için alternatif bir seçenek olarak kısmi emeklilik formülü gündeme gelmektedir. Bu formül, İş Kanunu ve Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre E Y T kapsamında olan ancak prim süresi yetersiz olan kişilere imkan tanımaktadır. Kısmi emeklilik, on beş yıl sigortalılık süresini ve üç bin altı yüz prim gününü dolduran bireylerin daha fazla çalışmadan emekli olabilmesini sağlayan bir sistem olarak öne çıkmaktadır. İşte detaylar. E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, yasasının dışında kalan ve emeklilik hakkını kaçıran bireyler için kademeli emeklilik beklentisi ortaya çıkmıştır. Şu anki düzenlemeye göre kısmi emeklilik için kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş şartı bulunmaktadır. Ancak, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine dönülmesi durumunda üç bin altı yüz prim gününü dolduran kişiler elli elli beş yaş aralığında emekli olabilme imkanına sahipti. Bu nedenle, E Y T'yi kaçıran bireyler on yedi yıl daha çalışmak zorunda kalmalarından dolayı kademeli emeklilik taleplerini dile getirmektedir. Kademeli emeklilik sistemi, E Y T'yi kaçıran ve emeklilik hakkını kıl payı kaçıran kişilere belirli bir süre daha çalışarak emekli olma imkanı sunmayı amaçlamaktadır. Bu konuda mevzuat çalışmaları ve düzenlemeler halen devam etmektedir. E Y T için gereken gün sayısı ne kadar? S S K'lı kadınlar için, emekli olabilmek için en az yirmi yıl sigortalılık süresine sahip olmaları gerekmektedir. Ayrıca, prim ödeme gün sayısı beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olmalıdır. S S K'lı erkekler için ise, emekli olabilmek için en az yirmi beş yıl sigortalılık süresine sahip olmaları gerekmektedir. Prim ödeme gün sayısı ise beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olmalıdır. Bağkurlu kadınlar için emeklilik için gereken kriter, en az yedi bin iki yüz gün prim ödeme gün sayısına sahip olmaktır. Bağkurlu erkekler için ise, emekli olabilmek için en az dokuz bin gün prim ödeme gün sayısına sahip olmaları gerekmektedir. Emekli sandığına tabi olan kadınlar için emeklilik için gereken kriter, en az yedi bin iki yüz gün prim ödeme gün sayısına sahip olmaktır. Emekli sandığına tabi olan erkekler için ise, emekli olabilmek için en az dokuz bin gün prim ödeme gün sayısına sahip olmaları gerekmektedir. Kısmi emeklilik için ise sigortalılık süresi üç bin altı yüz gün olarak belirlenmiştir. Kadınlar için kısmi emeklilik yaş şartı elli sekiz iken, erkekler için ise kısmi emeklilik yaş şartı altmıştır.